Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Android'de paralı uygulamaları nasıl parasız indirebilirsiniz bunu öğreteceğim. Aslında çok basit. İnternetimize giriyoruz. Evet, bu Ceptenet, diğerinin uygulaması var. İki tanesini göstereceğim sadece. Bu Ceptenet, buradaki her şey beleş, parasız. Bakın normalde Retrica Pro paralı. Ama Google Play Store'da Retrica Pro diye bir şey yok. Sadece Retrica'nın kendisi var. Hani Retrica Pro'da Retrica'da hani kilitli olan efektler var ya, onları açmanızı sağlıyor. Bunların hepsi beleş bu arada. Bakın mesela daha demin Minecraft'ı geçtik. İşte Minecraft P 0.11.0 Build 4. Bu da beleş. Bu da beleş. Güzel yani. Evet. Hemen diğer uygulamamıza geçelim. Bu uygulama değildi. Ceptenet ve bu Mobogenie'yi indirme linkini alttan bulabilirsiniz. Evet, Mobogenie'ye girelim. Bak Mobogenie. Mobogenie bu. Evet. Buradan GTA türleri oynar. Minecraft, her türlü şeyi indirebiliyorsunuz arkadaşlar. Evet. Mobogenie dediğim gibi her şey beleş burada da. Beleş olmayan yok gibi. Öyle diyorlar. Bakalım. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Diğer videolarda da görüşmek üzere. Bu arada alttaki linklerden Ceptenet ve Mobogenie'nin linklerini bulabilirsiniz arkadaşlar. Hoşçakalın. Bay bay.